Bu kız bir kutu dolusu altın boncuk satın alır. Ardından onları birbirine dikmek için fazla mesai yapar. Ertesi sabah erkenden hazırladığı lüks elbise herkesi büyüler. Hatta patronu bile şaşkına döner, elbiseyi kendi tasarımı gibi sahiplenmek ister. Aslında Estella'nın planı tam da budur. Çünkü patronunu devirmek için hazırladığı sır bu elbisenin içine gizlenmiştir. Aynı akşam şirketin yeni ürün lansmanında bir motosiklet kırmızı halıya hızla girer. Dumanların arasından Estella çıkar. Siyah ve altın tonlarındaki kıyafeti göz kamaştırıcıdır. Tüm dikkatler bir anda patronu Barones'in üzerinden ona kayar. Tam o sırada bir suç ortağı tüm ışıkları kapatır. Binanın dış cephesine başka bir isim yansıtılır. Kalabalığın hayret dolu bakışları arasında Cruella adını herkes görür. Artık moda dünyasında Cruella ismi bir suikastçı gibi anılmaya başlar ve bir anda tüm büyük medya kuruluşlarının dikkatini çeker. Kısa bir süre sonra Londra'daki bir akşam etkinliğinde Barones aracından inemeden durdurulur. Arabanın kapıları tamamen kilitlenmiştir. Yine Cruella ortaya çıkar, uzun elbisesiyle doğrudan aracın üzerine tırmanır. Kıyafeti siyah kırmızı güllerle süslenmiş kraliyet tarzı bir üniformadır ve arabayı adeta yutar. Ertesi gün gazetelerin manşetinde modanın yeni yıldızı Cruella yazar. Ancak Barones otoritesine meydan okunmasına göz yumamaz. Hemen onun hakkında bilgi toplanmasını emreder. Ama Cruella ismini kullanan bu gizemli kadının izini ne dedikodular ne de polis sürebilir. Bu sırada Cruella hala şirkette bir tasarımcı gibi çalışmaya devam eder. Yeni elbisesini tasarlamaktadır. Ama bilmediği şey Barones'in artık ondan şüphelenmeye başladığıdır. Barones ona neden gizli gizli çizim yaptığını sorar. Cruella yalnız olduğu zamanlarda ilhamını yansıttığını söyler. Barones ise senin bedenin, tasarımların ve ruhun bana ait. Görünüşe göre bir sonraki moda gösterisinde bir başyapıtım daha olacak diyerek Cruella'nın yaptığı çizimi yine kendisininmiş gibi sahiplenir. Bir sonraki haftaki moda defilesinde Barones sahneye Cruella'nın tasarladığı elbiseyle çıkar. Ancak tam o sırada bir çöp kamyonu girişte durur. Şoför düğmeye basar ve kamyondan bir yığın eski kıyafet dökülür. Cruella bu yığının arasından meydan okuyarak ayağa kalkar. Yeni tarzıyla bir kez daha herkesi büyüler. Gülümser, çöp kamyonunun üstüne çıkar ve kamyon uzaklaşırken bu eski kıyafetler yığınının aslında 15 metrelik bir elbise olduğu ortaya çıkar. Barones, avukatlara Cruella'yı hapse attırmaları için emir verir. Ama tüm yasalara bakıldığında ona suç yükleyebilecekleri hiçbir açık bulunamaz. Patron tüm umudunu yıllık moda gecesine bağlar. O büyüleyici altın elbise otoritesini geri kazandıracaktır. Bu sırada Cruella bir suç ortağını gizlice moda evine sızdırır. Amaç bellidir. Elbisenin çalınabileceğine dair izler bırakmak. Patron bu izleri fark eder etmez tüm elbiseleri bir kasaya kilitletir. Bu da zaten Cruella'nın planının bir parçasıdır. Moda gösterisi günü geldiğinde Barones kasayı açtırır. Ama içinden sayısız güve uçar. Tüm elbiseler mahvolmuştur. Seyirciler güvelerden korkup salonu terk eder. Meğer o altın boncukların içinde güve yumurtaları gizlenmiştir. Cruella'nın amacı Barones'i bu yumurtaları fark etmeden güvenli bir yere kapatmaya ikna etmekti ve planı kusursuz şekilde işlemişti.